Tüm metotları aynı şekilde tüm objelerde aynı şekilde kullanıldığı durumda. Bir diğeri final anahtar sözcüğü. Final anahtar sözcüğünü hem değişkenler yani
Kral şimdi bak ne yapıyorsun? Eyvallah, teşekkür ediyorum. Ne yapıyorsun diye sormuşsun. Bak şurada Java var.
Class'ın başına
Java nesneye yönelik programlama. Şurada YouTube video yayınım var. Bak şu tarafta. Oradan YouTube'a da ayrıyetten burada seninle canlı live, TikTok'ta canlı live yapıyoruz. Ne yapıyorsun diye sormuş da Java'm var. Şurada Brute Force ile bir şifre kırma olayım var. Yaklaşık 4 gündür devam ediyor. Anlatabiliyor muyum? Şurada yazdığım bazı kodlarım var. O kodlarımı yapmaya çalışıyorum aynı anda. Şurada dijital platformda Python'ım var. Notepad'im var açık olaraktan. Şurada da şu tarafa bir ekran koyacağım. Şu tarafa, sen görmüyorsun. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani şöyle böyle bir yarım hilal şeklindeyiz. Takılıyoruz acı. Vakit geçiriyoruz. Yani keyfimiz, canımız ne istiyorsa onu yapıyoruz. Yani eyvallah JBL. Hoş geldin.
Aynı olduğu çeşitli örnekler de olabilir tabii.
Ne yapıyorsun derken iş uzun yani. Bu arada YouTube'da sınavla alakalı anladığım kadarıyla ertelenmeme gibi bir durum var. Bir de bu üniversitelerin online ile alakalı birkaç bir şey sormuşsun. O konulara geleceğim. O konularla alakalı bazı şeyleri sana bilgilendirmem gerekiyor. YouTube'a konuşuyorum. YouTube'da çünkü yaklaşık 1,5 yeni başladınız yayını. Evet, yeni başladım JBL. Abi Instagram hesabı çalabilir misin? <laughs> Hırsız mıyız lan biz? Ne Instagram hesabı, ne çalması? Hayret bir şey ya. Hocam biz çalmıyoruz. Biz sıfırdan yaratıyoruz. Bizim olayımız bu. Biz dijitalciyiz. Anlatabiliyor muyum? Biz yaratırız, biz yaparız. Biz çalmayız. Çoluk çocuk çalar. Anlatabiliyor muyum? Biz sıfırdan var ederiz. Bizim olayımız bu. Yeter ki dijital olsun. Abi ÖSYM soruları alakta yine girek. Almaya gerek yok. Biz yine gireriz. Değil mi JBL? <laughs> Çalmayak alak diyor. Görüyorsun. Sınav yapılacak büyük ihtimalle. O 4 ilde ki deprem olan 4 ilde alakalı.
Şeye geçecek miyiz herhangi bir kod yazmaya da IDE'nin nasıl çalıştığını görme gibi.
Ona göre mi ders açacak?
Java ile <laughs> alakalı soru soruyor da çocuklar. JBL şey
Yazabiliriz, yazmayabiliriz.
Yani kodlar, çeşitli kod örnekleri olacak.
Dediğim gibi YKS sınavıyla alakalı 4 ile farklı illere girebilme yetkisi verildi. Sınav şu anda YKS, üniversite giriş sınavı Haziran'da yapılacak gibi gözüküyor. Üniversitenin online ile alakalı daha önceki videolarda söyledik size. Boğaziçi, Koç, bunlar hibrite, yani yarısı online, yarısı uzaktan, yarısı yüz yüze oldu. Bizim devlet üniversitelerin ve bizim yani Yıldız Teknik'in diğerlerinin yüz yüze olma şansı şu an için çok düşük. Çünkü öğrencilerin çoğu üniversiteyle beraber, sen de dinliyorsun değil mi hocam? Sorun varsa buradan sorabilirsin. Ne bu? Ne için brute force atak yapıyorsun? Brute force atak yapmıyorum. Brute force bir şifreleme algoritmasıdır. Şifre kırıcı algoritmadır. Şifre, yani kullanıcı adı ve şifresini çözümünü bulmaya çalışıyorum. Bir yere atak yapmıyorum. Anlatabiliyor muyum?
Ama mesela C++'a baktığımızda ve constructor
Yüz yüze olma ihtimali şu an için çok zor gözüküyor. Yani online olarak devam edecek. Çünkü Nisan'dan sonra, Mayıs'tan sonra o yurtları boşa çıkarıp, depremzedeleri oradan çıkarıp onun yerine öğrenciyi koyabilme şansları hiç yok. Birinci vizelere kadar Mart sonu Nisan başına kadar böyle gidecek. Ondan sonraki duruma evet öğrenci gerçekten yüz yüze istiyor ama bunun olup olmayacağına dair şu an için herhangi bir şey yok. TikTok'ta ne bu? Paylaşma Ali Osman Kata, Ergün Sağlık Yönetimi, Açık Öğretim, bir tane daha okuyak.
Sınıfın ismiyle aynı
Ne bu? ATC Örgün Sağlık Yönetimi. Yakışır kardeşime. Okumanın hiçbir zararı yoktur. Bunu sakın unutmayın. Bende 4 tane üniversite var. İşletme, duvar süsleme sanatları, İngiliz Dili Edebiyatı, bilgisayar mühendisliği. Anlatabiliyor muyum? Ben hayatımı sadece öğrenerek geçirmiş bir tipim. Bundan sonra da öğrenmeye devam edeceğim. Bir sosyoloji düşünüyorum, bir de felsefe üzerine. Hocam YouTube'dan sıfırdan yazıp öğrenilir mi? Her yerden öğrenilir üstad. Sen yazılım öğrenmek istediğin sürece sadece YouTube değil, her yerden, her taraftan yazılımı öğrenebilirsin. Hiçbir sorun yok.
Birbirinden aldığı parametreler birbirinden farklı olabilir.
Ortaokul ve liseler için YouTube'a döndüm. Ortaokul ve liseler için TikTok'ta herhangi bir şey sormak istersen yazabilirsin. Sorun yok. Ortaokul ve liseler için de şöyle bir durum var. 13 Mart'ta başlayacak, yani önümüzdeki hafta pazartesi başlayacak olan okullar var. Biz 2 hafta başladık. 3. haftayı dolduruyoruz şu anda. 13 Mart'ta ve 27 Mart'ta başlayacak olan okullar var. Şu aşamada elimizden geldiğince onları açık yüz yüze tutmaya çalışıyoruz. Onların yurtta kalanlarıyla alakalı yine sıkıntılar var. Çünkü yurtların depremzedelere kullanılma gibi durumları var. O yüzden hocam YouTube'dan sıfırdan onları geçtik. Simge hoş geldin.
Durum bu. Bundan ibaret. YouTube'la alakalı aklına takılan bir soru olursa sorabilirsin. Yorumların altına aklında olan. Başka benim aklımda olan herhangi bir soru yok. Şimdilik garajda kal, tayfayla kal, peace kal.
Construct etme.